Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Babu sucudu tilave. El hidaye. Hedanallahu ve iyyakum ilel hakki vel hakika. Hidayet dersi. Kale İmam diyor ki Merginani rahmetullahi aleyh. Sucudu tilaveti fil Kur'an'da kaç tane var? Erba'a aşerete secdeten. Kaç tane secde var değerli kardeşim? On dört. Fi ahiril A'raf'ta var. Ve fi Ra'd suresinde var. Ve Nahl, Beni İsrail demek İsra suresi. Ve Meryem vel Ula fil Hac'te, Hac suresinde iki tane varmış. Demek birisi secde şükürdür. Vel Furkan ve Neml, Elif Lamim, Tenzil, Sad, Hamim, Secde ve Necm, İze Semaun Şakkat, İkra diyor. Yani Alak suresi. Böyle diyor yani. Metni de aynı adam yazmış. Ile değil. Şerhi de aynı adam yazmış. Keda kutibe fi mushaf Osman radıyallahu anhu'da böyle yazılıdır. Kur'an kaç kere cem edilmiş? Üç. En son Hazreti Osman yaptı, bu iş bitti. Ve huvel mu'temettir. Secde-i saniye fil hac li salati indena. İnşallah anlaşılmıştır. Ve mevdi'us secde fi hamim secde inde ya la yes'emun. Burada secdeye gideceksin. Min kavli Ömer radıyallahu anhu ve huvel me'huzu lil ihtiyat için alıntı ve secde vacibetu. Şimdi hükmüne geçecek. Değerli kardeşlerim, secde tilave. Birisi senin yanında Kur'an okuyor. Hanefiler bu konuda sert. Sert düşünüyor. Emri vücube almış. Demiş ve secde vacibetun fi hazil mevadi ala tali. Tali tali. Tali Kur'an okuyan kişi. Sen Kur'an okursan önce sen üzerine vaciptir. Secdeye gitmeye mecbursunuz. Cumhur ne diyor? Cumhur oradaki ayetteki emir istihbab için almıştır. İhtilafın ciheti usul fıkhta anladınız mı? وَالسَّامِعُ وَالسَّامِعِ Tali de sami' da. Secde tilavetten sonra secdeye gitmeye mecburdur Hanefi'ye göre. Sevaun kasede sema'al Kur'an'ı ev lem yaksid. İsterse kastı olsa olmasa yapmaya mecburdur. O kadar ki Hanifler burada Kur'an'a bağlı olmaya mecbursun diyor. لِقَوْلِ aleyhissalatu vesselam secdetu ala men semi'aha ala men telaha. Evet değerli kardeşlerim, Ve hiye kelimetu icaben ala men semi'a dediğinde icab. Biraz evvel derste de ala vücub ifade eder. Ala men semi'aha dedi ya. Hanefiler dedi ben buradan yola çıkar kelimetu icaptır. Kendi usulüne göre yürümediler. Ve huve gayru mukayyedin bil kastı. Kast mast yok ki ben sevaun kasada ev lem yaksid. Bir nokta daha okuyalım. İzâ telel imamu ayete secde. Şimdi namazdayız. Biraz evvel adam namazda değil. Namazda problem. Aa, imam secde ayeti okudu. Vescud vaktarib dedi. Secedeha, imam secdeye gider bir. Şafii Hanefi aynıdır. Ve secede ma'al me'mumu liltizamihi mutaba'atehu, tabi olmaya mecbur iltizam. İltizam ne demek? Başta demiş ben imamın arkasından namaz kılacağım. İmama tabiyim. İmam giderse ben de gitmeye mecburum. Ve izâ telel me'mumu. E şimdi tersine olsa nasıl olur? Me'mum gitmiş başka bir ayet okumuş. Lem yescudül imamu velel me'mumu fi salat ve la ba'del ferah. Hiç kimse secde yapmaz. Me'mum kendi kafasına göre bir ayet okumuş. İnde Ebi Hanife ve Ebi Yusuf rahimehumullah bunlara ne diyorlar? İstilahta şeyheyn. Hanefi istilahları bil bil. Ve kâle İmam Muhammed rahimehullah yescuduneha. Anlaşıldı mı? Demek e, iza ferahu. İkisi de dedi namazdan sonra secde yapsın. İmam Muhammed dedi ben öyle diyor. Ferahu. Namaz bitti. Lenne sebep kad takarrar ve la mana. Şimdi sebep yere yerleşmiş, takarrur etmiş, mana da yok. Neden yapmıyor? Bihilafi haleti salat. Ki memum okumuş namazda bizi bağlamaz. Burada mana var. Lenne yueddi ila hilafi vat'il imameti ve tilave. O zaman eğer memum okursa tilaveti, secdeyi, imam ona tabi olursa imam memum olur, memum imam olur. Böyle düşünün. Ve lehuma şeyheynlerin delili. Ennel muktedi mahcurun anil kıra'a. Muktedi memum var ya, okumamaya mükelleftir, mahcur. Şafii, Hanefi mezhebinde öyle değil midir? Sen imamı dinlemeye mecbursun diyor. Linnefazi tasarruf imamı aleyh. İmamın tasarrufu nüfuz eder onun üzerinde. Tasarruful mahcum la hükme lehu. O hiçbir hükmü yoktur. Benim bildiğim kalbe daha yatkın gelen Şeyheyn'dir. Bi hilafil cunubi vel haidi. Cünüp ile haid adam var ya, haiz kadın, لِأَنَّهُمَا مَنْهِيَانِ عَنِ الْقِرَاءَ. Kur'an okumamaları lazım. Haramdır. İlla ennehu la yecib alel haid bi tilavetiha. Tilavet ederse de vacip olmaz. Haiz kadın kalktı Kur'an okuduğu anda secde tilave ona lazım gelmez. Kema la yecibu bi sema'i li'inidame ehliyeti salat bi hilafil cünüb. Cünüb hemen kaldıktan sonra yapmaya mecbur diyor. Böyle bir fark koymuş. Değerli kardeşlerim, وَلَوْ سَمِعَهَا رَجُلٌ خَارِجَ الصَّلَاةِ سَجَدَهَا هُوَ sahih. Bakın bir adam namazdan hariçtir. İmam secde ey tilave yaptı, okudu ayeti. O harici salattan secdeye gitme mecburdur. Huve sahih. Şafi'de nasıldır? Sünnettir. Yapabilir, yapmayabilir. Bunu böyle bil. Onlar tilave secdesini vacip görmüyor. لِأَنَّ الْحِجْرَ سَبَتَ فِي حَقِّهِمْ فَلَا يَعْدُوهُمْ. Hicr onları geçmez. Onlar hakkındadır. فَلَا يَعْدُوهُمْ. لَا لَا يَتَجَاوَزُوهُمْ. وَاِنْ سَمِعُوا وَهُمْ فِي الصَّلَاةِ. Bak bak adamlar bir namazda secdeten min racul leyse ma'hum fi salat. Sen ayrı namaz kılıyorsun, o ayrı namaz kılıyor. Biraz da sen namazda değildin. Sen şimdi namazdasın, o da namazda. O da kar sesli olarak ve tini ve zeytuni yani kıraat Alak suresi okudu. Lem yescuduha fi salat, namazda olmaz çünkü sen o en bir mana var. Lenne leyset bi salatihi, salatihi, salatı değildir. Lenne sema'a ve mazi secde leyse min ef'ali salat. Ama seceduha ba'daha. Allah. Namaz bittikten sonra yine secde yapsın. Hanefi o kadar sert secde daha. Li taakkuki sebebiha ki tilavettir. وَلَوْ سَجَدُوهَا فِي الصَّلَاةِ لَمْ يُزِيهِمْ. Allahu Ekber. Eğer bu adamlar ayrı namaz kılıyorsa, secde yapsalar da tilavetten sema yaptı yine yeterli değildir. La yeczi. لِأَنَّهُ نَاقِصٌ لِمَكَانِ النَّهِ فَلَا يَتَدِ kamil. Şimdi nakıs kamil bununla idare edilmez. لِأَنَّهُ نَاقِصٌ لِمَكَانِ النَّهْيِ فَلَا يَتَدَّ بِالْكامل. Kamil onunla ifade edilmez. Kamil tam secdeye gitmek. Onun yerine geçmez. O nakıstır. Yapmaması lazım. Ve a'aduha لِتَقَرُّرِ sebebiha.
Tekrarlayacak bak. Secde yapsan da yine namazda namaz bir bir daha adu, bir daha yapacaksınız. Ve lem yu'idu salat li'enne mücerred secde la fi ihram salat. Ve fi nevadir. Nevadir Hanefilerde böyle küçük meseleler, nadir meseleler diye toplamışlar. Onlara ne diyorlar? Nevadir. Enneha tufsid li ennehum zadu fiha ma leyse minha. Eğer yaparsa namazı bozulur diyor. Şimdi namazda olmayan bir şeyi yapıyor. Sen niye kalktın kendi namazında adamın secdesi, okuduğu secdeyi yaptın? Benim bildiğim Şafii de buna yakındır. Sen namazın değil ki. وَقِيلَ هُوَ bu nevadir cümlesi kavlu Muhammed rahimehullah. فَإِذَا قَرَأَهَا الْإِمَامُ وَسَمِعَهَا رَجُلٌ لَيْسَ مَعَهُ فِي الصَّلَاةِ دَخَلَ مَعَهُ بَعْدَمَا سَجَدَ الْإِمَامُ لَمْ يَكُنْ عَلَيْهِ سُجُودًا. Bakın imam sec ayeti okudu tilavet. İkra'yı okudu, secde var içinde. Bir adam dışarıdan dinledi. Semi'a racul leyse ma'ahu fi salat. Namazda değil. Sonra namaza tabi oldu. Aynı imama. Ama o anda tabi değildi. Sonra lem yekun aleyhi yescuda secde gitme mecbur değildir. Bu iş bitmiştir. İmam tabi, imama tabi olur. لِأَنَّهُ صَارَ مُدْرِكًا لَا بِإِدْرَاكِ الرَّكْعَ. Bir idrakla bir rakatı yapacak bu iş bitmiştir. Secde onu bağlamaz. O secde tilaveti kastediyor ha. Yanlış mana verme. Ve in dakhala ma'ahu qabla en yescuda secde. Doğru. Eğer hele imam secdeye gitmemişse adam tabi olursa imamla beraber gitsin. İmam ne yaparsa onu yapsın. Güzel, güzel bir fıkıh. لِأَنَّهُ لَوْ لَمْ يَسْمَعَ سَجَدَ مَعَهُ فَهَا هُنَا اَوْلَى. Ve in lem yedhul ma'aha. Bak biraz tez gittim kusura bakmayın. Ve in lem yedhul seceda vahdehu tek kılacak. Litahakkuki sebep ki tilavettir. Yine adam diyor ben imama tabi değilim. Ama sen secde yapmaya mecbursun Hanefilere göre. Çünkü sebebi var. Kullu secdetin vecebet fi salat fe lem yescude fiha lem tukta harici salat. Bir kaide getirdi. Burada bir kaide var. Namazda kullu secde vecebet fi salat. Namazda vacip oldu. Felem yescudha fiha namazda lem tukta harici salat. Lienna salat. Şimdi onun namazı, o onun namazıydı. Kendi namaz içindeki secdeyi dışarıda kılamazsınız. O anda kılman lazım. Mesela diğer secde-i sehu. Namazda kılmadın, namazdan sonra olur mu? Ve la meziyetu salat la tutedda bin nakıs. Nakıs dışarıda kılmaktır. Anlaşıldı mı? Nakısla eda edilmez. Değerli kardeşlerim, hasılı kelam, ifade-i meram, cumhurul ulema. İzâ kuri'el Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu fescudu. Emirleri nereye hamleder? İstihbaba.
İmam Ebu Hanife nereye hamleder bu emri vescudu? Vücube. Onun için tüm fıkıh böyle ifade edilir. Sabahtan beri okuduğumuz fıkhın delil değerlendirmesi bu noktanın etrafında dönüyor. İnşallah anlaşılmıştır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.